Hali bu. 17 Ağustos'tan bu yana bir de aynı şekilde çok acı veren Van depremini yaşadık. Aslında çok konuşuyoruz deprem üzerine, çok tartışıyoruz. Ama ne kadar gereğini yerine getiriyoruz, işte anca adım adım görebiliyoruz. Kentsel dönüşüm hamlesi Türkiye genelinde başlamış durumda aslında bakacak olursanız. Çok sayıda binanın yıkılması, yeniden yapılması öngörülüyor. Hatta Bursa'da üçüncüsü gerçekleştirilecek. Kentsel dönüşüm projelerinin üçüncü açılışı yapılacak. O fazda başlayacak. Hazır yıl dönümü demişken depremin Türkiye İnşaat Malzemeleri Sanayicileri Derneği İMSAD'la Türkiye Deprem Vakfı İşbirliği Türkiye'nin deprem manifestosunu oluşturdu.
17 Ağustos depreminin 14. yılında Türkiye İnşaat Malzemeleri Sanayicileri Derneği İMSAD ve Türkiye Deprem Vakfı hazırladıkları ortak manifestoyla kamuoyuna ve tüm sosyal paydaşlarına seslendi. Deprem manifestosunda risk almayın, dünyanızı karartmayın mesajıyla olası bir depreme karşı alınması gereken acil önlemler 7 başlıkla açıklandı. Türkiye Deprem Vakfı ile Türkiye İMSAD ve üye 29 derneğin imzasını taşıyan manifestoda deprem farkındalığının yetersizliğine ve dayanıksız binalara dikkat çekildi. İvedi olarak sivil deprem platformu oluşturulması ve deprem stratejisi eylem planı konusunda katılımcılığın artırılması gerektiği vurgulandı. Bu kapsamda bina yönetmeliği hazırlanmasının önemine işaret edildi. Kentsel dönüşüm sürecinde yaşanan tereddütlerin giderilmesi deprem manifestosunun ana maddeleri arasında yer aldı. Türkiye İMSAD Yönetim Kurulu Başkanı Dündar Yetişener, deprem manifestosunu açıklarken 20 yıl sonra ülkemiz yeni bir kentsel dönüşüm maliyeti yaşamasın istiyoruz dedi. Kentsel dönüşüm kapsamında 6,5 milyon riskli konutun yenilenmesinin planlandığını hatırlattı. Geleceğin binalarını bugünden yapmak, güvenli malzemelerle güvenli yapılar inşa etmek zorundayız diyen Yetişener, önümüzdeki günlerde bu yönde kampanya başlatacaklarını söyledi. Kampanyada Türkiye İMSAD üyesi 73 üretici firma ve 29 derneğe bina yapımında standart ve yönetmeliklere uymaları, küçük tasarruflar için büyük risk almamaları mesajı verilecek, kampanyaya katılımları sağlanacak. Türkiye Deprem Vakfı Başkanı Profesör Hasan Boduroğlu da 17 Ağustos depreminin ardından bazı mevzuat düzenlemeleri yapıldığını ancak acil olarak gerçekleştirilmesi gereken çok şey olduğunu belirtti. Boduroğlu, deprem riski farkındalığının yeterince yaratılamadığına ve hala deprem dayanımı yetersiz binalar yapıldığına dikkat çekti. Vakıf Başkanı, güvenli binalar inşa edilmesini sağlayarak can kaybı ve yaralanmaları önlemeyi hedeflediklerini, bu amaçla somut adımlar içeren deprem manifestosunu kamuoyu gündemine sunduklarını belirtti.
Bir de piyasalara bakalım. Biz değil gerçi, Cem Seymen bakacak. Cem Seymen, Türk lirasının dolar ve euro karşısında çok ciddi değer kaybettiğini görüyoruz galiba, doğru mu?